Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Özün. Web sitem webdeyeral nokta net'te lisanslı WordPress tema ve eklentilerin satışını yapmaktayım. Bu videoda sizlere tavsiye ettiğim hosting firmam Veridyen nokta com'daki bir e, hosting'e S S L kurulumunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Buradaki söz konusu hesap e, cPanel bayi hosting içerisinde bulunan bir e, hosting. E, az önce yeni bir domain için, müşterim için bir hosting oluşturdum ve giriş bilgilerini kendisine ilettim. Burada normalde herhangi bir işlem yapmadığınızda, yani takribi on beş yirmi dakika, hadi max otuz dakika diyelim. otuz dakika içerisinde S S L kurulumu kendi otomatik gerçekleşiyor. Ama siz beklemek istemiyorsunuz. Bir an önce hemen S S L'i kurmak istediğinizi varsayalım. Burada bir S S L'in kurulu olup olmadığını bu ekrandaki şu sağ üst köşedeki kilit ikonundan görebilirsiniz. Buradaki kilit eğer açık ise, bakın şurada no valid diyor, hani geçerli değil diyor. Eğer buradaki kilit açık ise bu domain için bir S S L henüz kurulmamış demektir. Ve bir S S L'i kurabilmeniz için ilgili bağlı bulunan domainin bu hosting'e D N S, e, N S değişikliğinin yapılmış olması ve D N S değişikliğinin oturmuş, gerçekleşmiş olması gerekir. Biz bu domain için D N S değişikliğinin gerçekleşip gerçekleşmediğini, e, daha önce de söylediğim üzere into D N S nokta com'dan domaini, e, yazıp search ettiğimizde burada isim sunucusu kayıtlarımızı görüyorsak o zaman isim, e, sunucusu değişikliği gerçekleşmiştir ve S S L kurulumunu yapabiliriz. Burada S S L kurulumunu yapmak için arkadaşlar panelimiz üzerinden Let's Encrypt S S L'e giriyoruz. Ve bakın burada kurulu olduğunda burada liste halinde, e, bakın nasıl görüldüğünü size birazdan <clears throat> aradaki farkı şöyle göstereyim. Aynı sekmeyi yeniden açayım. Bakın bir S S L kurulu olmadığında böyle görünüyor. Bir S S L kurulduğunda nasıl görülüyor? Birazdan farkı göreceksiniz. Şimdi bu domain için S S L kurulumunu yapmak için şuradan Issue butonuna tıklıyorum ve buradaki bütün kutucukları işaretliyorum. Akabinde aşağıdan D N S sıfır biri seçiyorum ve Issue butonuna tıklıyorum ve işlem yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Çok kısa sürecek. Böyle bir on saniye, on beş saniye gibi bir sürede işlemi gerçekleştirip sayfayı refresh yapacak. Bir izninizle videoyu durdurmadan hep beraber bekleyelim.
Görüldüğü üzere kurulum işlemini gerçekleştirdi. S S L sertifikası artık ilgili domainin etki alanına ve şu I P adresinde kullanılarak yüklendi vesaire diyor. Bakın buradan go back dediğimde Let's Encrypt'te böyle görünüyor. Yani şu yukarıdaki bütün subdomainlere, sub adreslerin tamamına S S L kuruldu diyor. Bakın kurulu olmadığında burada ne diyor? Bu alan bomboş. Şimdi kurulduğunda ilgili domaine ve bağlı bulunan alt adreslere S S L'in başarılı bir şekilde kurulduğunu görüyoruz. Artık cPanel ikonumuza tıklayıp web sitemizin paneline geri dönebilir ve bakın artık kilit Domain Validation Certificate, yani domain, e, sertifikası onaylandı diyor, değil mi? Geçerli diyor yani. Artık başarılı bir şekilde S S L'i kurduğumuza göre müşteri artık kendi WordPress web sitesini kurmaya S S L üzerinden, H T T P S üzerinden WordPress web sitesini kurabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir sorunuz olursa videonun yorum kısmına ekleyebilir ya da benimle web sitem üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.